Yeni teknolojilerin ve dijitalleşmenin etkisiyle bazı meslek gruplarına olan talep artmakla kalmıyor, daha önce adını duymadığımız ama yakın gelecekte adlarını sıkça duyacağımız yeni meslekleri de beraberinde getiriyor. Geleceğin mesleklerinden bazılarına günümüzde aşina olsak da bunlar 5-10 yıl önce var olmayan, hatta adını bile duymadığımız mesleklerdi. Şimdi ise gelecek hiç olmadığı kadar hızlı geliyor. Bu nedenle mesleki alanınızı seçerken o işin öngörülebilir gelecekte ne kadar revaçta olacağına, gelecekte en çok kazanacak mesleklerden olup olmadığına dikkat etmek ve becerilerinizi ona göre geliştirmek önemli bir konu. 2030 yılına kadar hayatımıza girecek 10 yeni mesleği sizler için şöyle sıraladık. 1. Veri bilimcisi. Veri bilimi kavramı özellikle Facebook, Amazon ve Netflix hayatımıza girdiğinden beri sıkça duyuyoruz. Veri bilimciler bağlı bulundukları şirketlere değer yaratmak amacıyla veriyi uçtan uca analiz eder ve sonuçlarını yönetim ile paylaşıp aksiyon alınmasını sağlar. Verileri sınıflamak, çıkarım yapmak ve kompleks davranışları çözümlemek veri bilimcilerin görevidir. Bir bakıma analitik veri uzmanının bir türüdür. Aynı zamanda verileri analiz etmekle kalmayıp bu verilerin nasıl kullanılacağına da karar vermelidir. 2. Yapay zeka ve robotik mühendisi. Makine öğrenmesi ve veri bilimi yapay zekanın ayrılmaz iki iş koludur. Veri bilimcileri bilgisayar bilgisine ihtiyaç duymakla beraber temel olarak istatistik ve analitik becerileri ile ön plandadır. Makine öğrenmesi mühendisleri ise bilgisayar bilimi ve kodlama alanlarında daha yetkindir. Yapay zekanın gelişimiyle birlikte görüntü tanıma, ses, tıp veya siber güvenlik gibi birçok sektörde faaliyet gösteren şirketlerin yapay zeka alanında yetkin mühendislere ihtiyacının artmasına rağmen yeterli iş gücü hala piyasada bulunmuyor. 3. Alternatif enerji danışmanı ve teknisyeni. Sonsuza kadar fosil yakıtlar tüketerek hayatta kalamayacağımız için alternatif enerji kaynakları gelecek yıllarda oldukça önem taşıyor olacak. Doğal dengenin bozulması sebebiyle rüzgar, güneş ve hidroelektrik gibi sürdürülebilir enerji kaynaklarına verilen önem her geçen gün artıyor. Ancak bu alternatif kaynaklar hala ihtiyaca tamamıyla cevap veremiyor. Gelecekte evler, işyerleri ve sosyal alanlar gibi yaşam alanları için en doğru yakıtı kullanmak oldukça önem taşıyor. Bu konuda alternatif enerji danışmanlığı verimliliği arttırmak ve en doğru yakıtı belirlemekte.
Alternatif enerji teknisyenliği ise bu enerji kaynaklarının kurulumu, bakım ve onarımı için oldukça talep alan mesleklerden biri olacak. 4. Nesnelerin interneti ve cihazların güvenlik onarım personeli. Evde bir şey bozulduğunda tesisatçıyı aramaya alışkınız. Peki akıllı buzdolabımız hacklendiğinde veya akıllı aydınlatma sistemimiz bizi dinlemeyip ışıkları açtığında kimi arayacağız? Tabii ki bu cihazların güvenlik personellerini. Gelişimini kısa bir sürede tamamlayan nesnelerin interneti gelecekte çok daha fazla noktada kendisini göstermeye devam edecek. 2018 yılında yayınlanan IoT raporuna göre 2025'te 64 milyardan fazla IoT cihazı olacağı tahmin ediliyor. Hayatımızın bir parçası olan bu cihazların bozulması durumunda ise cihazların güvenlik onarım personellerine ihtiyaç duyacağız. 5. Blockchain geliştiricileri. Son zamanlarda oldukça popüler olan dijital para birimi Bitcoin'i duymayan kalmadı. Peki bunu kullanabilmenizi sağlayan teknoloji hakkında ne kadar bilgimiz var? Blockchain, şifrelenmiş işlem takibi sağlayan dağınık bir veri kayıt sistemidir. Biraz anlaşılması zor olsa da uzmanlara göre nihayetinde internet kadar dünyayı değiştiren bir teknoloji olacağı söyleniyor. Bu nedenle gelecek senelerde blockchain uygulamalı hizmetleri ve ürünleri geliştiren profesyonellerin oldukça revaçta olması bekleniyor. 6. Kullanıcı deneyimi ve insan bilgisayar etkileşimi tasarımcısı. Bir kullanıcı deneyimi tasarımcısı, kuruluşların kullanıcı deneyimlerinden yararlanarak yeni içeriklerin oluşturulmasını sağlar. Örneğin bir cihazdaki açma kapama düğmesinin nerede olduğundan bir web sitesindeki panelin kullanım düzenine kadar birçok alanda kullanıcı deneyimi tasarımcılarının çalışmalarını görebiliriz. Kullanıcı deneyimi tasarımı, ürünle olan etkileşimde kullanıcı memnuniyetini arttırma sürecini oluştururken insan bilgisayar etkileşimi, interaktif bilgisayar sistemlerini çevreleyen başlıca olayların incelenmesiyle ilgilidir. Yani yalnızca kullanılabilirlikten ziyade insan performansını da ele alarak genellikle kullanıcı deneyimi pratiğinde göz ardı edilen somut etkileşimleri de kapsar. 7. 3D üretim mühendisi. 3 boyutlu yazıcılar kullanılarak kurulan girişimler özellikle sağlık, yemek ve tekstil gibi sektörlerde önemli değişimler vaat ediyor. 3D üretim mühendisliği ile yakın gelecekte seri üretimin yerini kişiselleştirilebilir üretimin alması bekleniyor. 3D üretim teknolojisi tıp alanında da kullanılmaya başlandığında böbrek, kalp, kulak gibi organların üretiminin gerçekleşmesiyle organ nakli için bekleme listeleri tarihe karışacak.
8. Tıbbi danışmanlar. Gelecekte ameliyatları robotların ve robotik sistemlerin yapmasına hazırlanılıyor. Dolayısıyla yapay zekanın tıp alanında kullanılmasının sonucu olarak karşımıza hem bu tür robotların üretim, bakım ve yenilemeleri konusunda hem de hasta işlerinden sorumlu olacak uzman iş gücüne ihtiyaç duyulacak. 9. Çöp mühendisi. Evet, yanlış duymadınız. Çöp mühendisi. Geleceğin meslekleri arasında en ilginci çöp mühendisliği olabilir. Fakat en etkililerinden de biri olacağı kesin görülüyor. Çöp mühendisi, dünya nüfusunun ve tüketiminin artmasıyla birlikte ortaya çıkan atık sorunu ve bu atıkların doğru şekilde dönüştürülmesi üzerine geliştirilen bir meslek. Düzenli olarak çöp depolama alanlarına gömüyoruz. Oysa ki söz konusu bu miktar dünyadaki elektrik tüketiminin %10'unu karşılayabilecek potansiyeldeki 4,5 milyar varil petrol eşdeğeri enerji içeriyor. Üstelik bu miktar gelecekte baş edilemez bir noktaya gelebilir. Bu nedenle atıkların doğru şekilde dönüştürülmesi gerekiyor. Dünyaca ünlü teknoloji enstitüsü, Cambridge Üniversitesi ve Stanford Üniversitesi gibi dünyaca ünlü üniversiteler bu çalışmaların bilinçli yapılması için bu alanda uzmanlar yetiştirecek programlar açmaya başladılar bile. 10. Dijital dedektif. Siber suçların çokça işlendiği günümüzde sistemlerin güvenliğini sağlamak artık son derece önemli hale geldi. Gelecekte bir şirketin var olmaya devam edebilmesi için siber suçlara karşı daha da tedbirli olması gerekecek. Bu nedenle dijital ortamda bilgi saklama, işleme ve güvenlik konuları hem şirketler hem de bireyler için daha da önem taşıyacak. Ve bu alanda uzmanlaşmış elemanlara da ihtiyaç oldukça artacak. 2030 yılına kadar hayatımıza girmesi ihtimal 10 yeni mesleği sizler için sıraladık. Çoğunun ismini bile bilmiyoruz. Son olarak bu listeden bir iş seçecek olsaydınız hangisini seçerdiniz? Nedenleriyle birlikte lütfen yorum olarak belirtin. Ne düşündüğünüzü gerçekten merak ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.